Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk baklava tarifi vereceğim. Son zamanlarda meşhur olan, tadına doyum olmayan. Malzeme listemiz bu şekilde. Bir yumurtamız var. Çırpıyoruz güzelce. Ardından sıvı yağ ekliyoruz. Ardından suyumuzu ekliyoruz. Ardından tuzumuzu ve sirkemizi ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Unumuzu azar azar eleyerek ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Ardından kalan unu tekrar eleyerek ekliyoruz. Ve hamuru elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Tezgaha alıyoruz. İyice hamur kendini alana kadar yoğuruyoruz. Ardından hamuru 1 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenen hamurumuzu gördüğünüz üzere 20 eşit parçaya bölüyoruz. Gramaj olarak da her bir beze 29-30 gram kadar. Gördüğünüz üzere bezelerimizi oluşturduk. Her bir bezeyi teker teker merdane yardımıyla açıyorum. İlk önce 5 adet bezeyi açacağım. Ardından üst üste koyacağım. Aralarına bol nişasta serpeceğim ve beşli şekilde merdane yardımıyla büyüteceğim. Eğer beşli şekilde açamıyorsanız her bir bezeyi tek tek elinizle açabilirsiniz. Öncelikle kenarlardan başlıyorum. Kenarların ince olmasını istiyorum. Gördüğünüz şekilde beşli olarak merdane yardımıyla büyüteceğim. Büyüttüğüm bezeleri ayırıyorum ve teker teker açmaya başlıyorum her birini. Gördüğünüz üzere. Ama eğer siz böyle yapamam derseniz her bir bezeyi tek tek merdane ile ardından oklavayla açabilirsiniz.
Şimdi arasının kaymağı için 1 su bardağı sütü ve 2 yemek kaşığı kadar irmiği ocağa aldım. Karıştırıyorum. Kaynayana kadar, süt böyle fokur fokur olana kadar karıştırdım ve şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. 20 adet bezem vardı. Bunların yarısına gelinceye kadar açtım. Şekildeki gibi kesiyorum ve borcamıma yerleştiriyorum. İrmiğin soğuduktan sonra kıvam almış hali şekildeki gibi yarıya gelen bezelerin arasına güzelce irmiğimi yayıyorum. Gördüğünüz gibi biraz zor yayılıyor. Ardından bir büyük kase kadar kavrulmuş ve çekilmiş fındığımı ortasına serpiyorum. Kalan bezeleri de açıp şekildeki gibi kesiyorum. Yanlarını tekrar yerleştiriyorum. Daha sonra kestiğim kısmı da alıp üzerine bir güzel yerleştiriyorum. Bu şekilde 20 bezeyi bitiriyorum. Baklavayı dikey olarak kesiyoruz. 50 gram tereyağı, 100 ml sıvı yağ eritip dikey olarak kesilmiş baklavanın üzerine yayıyoruz. Bu şekilde yağ iyice arasına nüfuz ederek yatay şekilde kesilmeyi kolaylaştırıyor. Kare olacak şekilde kesiyoruz. Yağlandıktan sonra kesimi daha kolay oluyor. Ardından 2 kaşık yardımıyla gördüğünüz bombeleme işlemini yapıyorum. Ama ben malumunuz sabırsız olduğum için bu işlemi pek hakkıyla yapamadım. Siz hakkıyla yapın. Gördüğünüz şekilde fırına gönderiyorum. Şimdi şerbetine geçiyoruz. 2 su bardağı şekere 1 su bardağı suyu güzelce kaynatıyorum. Normal şerbet yapar gibi. Ardından bu şerbeti soğutuyorum. Soğumuş şerbeti 1,5 su bardağı kadar soğuk sütü ilave edip karıştırıyorum güzelce.
Fırından çıkan ve ilk sıcaklığını atan, birazcık ılınan baklavamıza sütlü şerbetini veriyoruz. En az 1 saat buzdolabında soğuyan baklavamızın üzerine Nesquik serpiyoruz. Rendelediğimiz bitter çikolatayı serpiyoruz. Ben bitter çikolata tercih ettim. Siz sütlü de tercih edebilirsiniz. Ardından Antep fıstığı ilave ediyoruz. Ve en az buzdolabında 3-4 saat kadar beklettikten sonra servis yapabiliriz. Afiyet olsun.